Doğalgaz ısıtma sistemlerini verimli ve ekonomik kullanma temel maddeleri. Yetkili servislerin bakım ve kontrolünü yapmış olması gerekli. 2. Kullanılan binada ısı yalıtımı olması %30'a kadar tasarruf sağlar. 3. Petek önü perde, kanepe benzeri herhangi bir eşya ile kapatılmamalı. 3. Kullanılmayan odaların petek vanası kapatılabilir. Bu konuda çeşitli yorumlar var. Odanın konumuna göre bu durum değişebilir. Peteklerden çıkan ısı arkadaki duvarı ısıtır. Bu da ısı kaybına sebep olur. Engellemek için peteğin arkasına yalıtım levhası yerleştirmek tasarrufu sağlar. Verimli kullanımda oda konforu 20 derecedir. Oda termostat kullanarak sıcaklığı 1 derece düşürdüğümüzde yakıt tüketiminde %5 tasarruf sağlar. Sıcak su termostat standart 40 derecedir. Kısa süreli ısınmayı kapatmak tasarruf sağlamaz. Aksine daha çok yakıt harcar. Örneğin sabah işe giderken kapatıp akşam gelince açmak tasarruf sağlamaz. Kısa süreli kullanımlarda dereceyi düşürmek gerekir. 9. Çift cam üniteli PVC benzeri pencere kullanmak ısı tasarrufuna %30'a kadar tasarruf sağlar. Bunların 3 camlı olanlar da mevcut. Tercihe bağlı kullanılabilir. Çatı katı dairelerde çatı yalıtımı yüksek oranda tasarruf sağlar. Tercihe bağlı, faturalı, belgeli tasarruf cihazları kullanılabilir. Kullanıcı araştırmalarında %3 ile %10 arası tasarruf sağladığı iddia edilmekte. Kombi bar ayarı 1 ile 1,5 arası olmalı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha kaliteli içerikler için abone olursanız sevinirim.